Sevgilim, gözlerin hangi şehrin sabahına açılırsa açılsın, her sabah aynı kişiye uyanabilmektir aşk. Ben her sabah solumdaki o ağrıyla sadece sana uyanıyorum. Bu daha ne kadar sürecek hiçbir fikrim yok. Ama bir süre sonra sıradan bir pazar sabahına aklımda başka bir telaşla uyanacağıma inanıyorum. Sen de inan buna. Bir gün, bir zamanlar iliklerine kadar seni seven birinin artık hatıralarında bile yer tutmayacağına inan. Seninle mutsuz yaşamaya bile razı olan birinin sensiz çok daha mutlu yaşlanacağına inan. Ve bir gün olur da denk olursa acılarımız, yani en az benim kadar yaralanırsa gururun, incinirse duyguların, beni hatırla. İşte o zaman gerçek sevginin birinin varlığıyla mutlu olmak değil, birinin yokluğuyla mutsuz yaşamaya çalışmak olduğunu anlarsın. Ben sana hak ettiğinden fazlasını verdim biliyorsun. Üstü kalsın.